3 Mayıs gecesi ilk bölümü yayınlandıktan sonra bir söylentiye göre Fiat Ar-Ge'de ışıkların sabaha kadar açık kaldığı, Egea aracı sahip olan olmayan birçok kişinin merakla beklediği projemizin 3. bölümüne hoş geldiniz. Hortumların ölçüsünü bir su hortumu kullanarak uzun olanını 83, kısa olanını ise 74 santim belirledikten sonra doğruca sanayinin yolunu tuttum. Uygun rekor ve 1/2 inç 160 bara dayanıklı hortumu seçerek presletme işlemini yaptırdım. Hortumlara 840 TL verdikten sonra hortumcunun eğer söyleseydin 135 derecelik ısıya dayanıklı hortumlar da vardı deyince benim sıfatül eşkal aynen bu şekilde. Zaten proje işe yararsa daha sonra uygun rekor ve hortum alırım diyerek evin yolunu tuttum. Hortumun yağ akış yönünü dikkate alarak rekorların montajını yapıp titreşimden dolayı hortumlarda eskime olmasın diye etrafına köpük sararak emniyete aldım. Eksik olan yağı tamamlamak için daha önceden bir ölçekli kaba yağ doldurarak radyatörün kapasitesini net 100 ml ölçtüm. Hortumların hacmini de 170 ml ölçtükten sonra toplamda 250 ml ekstra yağ ekleneceğini belirten bir etiketi Photoshop'ta yaparak çıktısını aldım. Etiketi yağ dolum kapağının yanına yapıştırarak sistemin kalıcı olması durumunda sonraki kullanıcıların bilgilendirilmesini hedefledim. İlk marşı yaparak temkinli bir şekilde soğukken rolanti basıncı yine 66 psi, motor ısısı normale geldiğinde yağ basıncı 32 psi civarlarında seyretmektedir. Basıncın değişmemesi ve yağ lambasında geç sönme gibi bir problemin olmaması beni epey sevindirdi. Bir termometre ile giriş ve çıkıştaki yağın sıcaklığı arasında yaklaşık 3-5 derece fark olduğunu gözlemledim. Montaj aşamasında 5300 kilometrelerde olan ve ufak bir uzun yol ve şehir içi trafiğinden sonra yaklaşık 700 kilometre yol yapmam neticesinde sistemin sorunsuz çalışmasının yanı sıra yağ çubuğundaki seviyede hala gözle görülür bir eksilme yok. İşe yarayıp yarayamayacağını söyleyebilmem için sizlerden biraz daha kilometre yapana kadar sabır diliyorum.